Merhaba arkadaşlar, üçüncü videoya hoş geldiniz. Yine bir önceki videoda unuttuk. Çalışmamızı yaptık. Sayfa düzenlemeleri ve listview kullanımı diye şu şekilde atarsak direkt pushluyor arkadaşlar. Önce commit attığımızda lokalimize gönderiyoruz. Daha sonra eğer bizimle beraber çalışan bir arkadaşımız varsa, başka arkadaşımız da commit yapıp pushladıysa önce pull'la onun verisini çekip bizim kendi lokalimizde commit'imizle onun pull'unu birleştirip ondan sonra ortaya çıkan push'u göndermemiz gerekiyor. Yani aldığımız bir kodla bizim lokalimizdeki kod arasındaki fark varsa onları birleştiriyor. Aynı dosyada çalışırsak merge ortaya çıkıyor. Conflict ortaya çıkıyor. Conflict düzelttiğimizde merge deniyor. Ondan sonra biz pushladığımızda pushlamayla o problemi, aynı dosyadaki çalışmadaki oluşan farkı giderip gönderdiğimizde sorunsuz bir şekilde Git yapısını kullanmış oluyoruz. Burada da bunu ufak bir şekilde değinmiş olayım. Şimdi bu şekilde bir yapımızı oluşturduk. Şimdi burada biraz textleri görelim. Textimizi burada oluşturduk arkadaşlar. Burada textimize bir style verip konuşturalım. Text style oluşturup burada font size dediğimizde 15 yapalım mesela. 15'e ne kadar büyüdü. Font weight yapıp font weight 900 verelim. Mesela bu şekilde görelim. 18 yapalım. Başına const ekleyelim hatta. Burada size yaptı. Yani burada size vermediğim için arkadaşlar, sadece yani container'a özgü bir şey kullanmadığım için size box'a dönüştürüyor. Dönüştürsün. Şunlara bir const verip düzeltmemizi yapalım. Şurada da bir style'ımızı verelim. Size'ımız 13 olsun. Burada da aynı şekilde verelim.
Bu şekilde boş yüz verelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi şurada container kullanalım. Burada tekrar container'a dönelim arkadaşlar. Bir şey göstereceğim. Padding yapalım. Şimdi container'ımıza 10 piksel, 10 piksel burada, 10 piksel burada, 10 piksel buradan bir boşluk verdiğimizde bu şekilde bir boşluk oluşuyor arkadaşlar. Bunu burada da kullanalım dediğimizde burada, burada da kullanalım dediğimizde burada bir boşluk oluşuyor. Şimdi burada container'ımızın height'ını verdik. Bu height'ı ortadan kaldıralım. Buradaki color'ımızı buraya alalım. Hatta fazla oluştu arkadaşlar. Tekrar şöyle dönelim. Şuradan şunu 5 yapalım. 5 yapalım. 5 yapalım. Şunu da silelim. Şu şekilde daha güzel olduğunu düşünüyorum. Şurada da 0 verirsek. Yok, burada 0 vermeyelim. 10 verelim. Burada da 10 versek ne olur? Tamam, bu şekilde verdik. Hatta şöyle arkadaşlar. 10 yapalım. Şurada sıfırlayalım. Hı. Dışarıya padding verdik arkadaşlar. Dışarıya padding verdik. İçeride vermedik. Etrafına 10 piksel verdik. Hatta burada bunu margin de yapabiliriz arkadaşlar. Margin yapınca işler değişiyor. Padding'de problem yok. Padding'le devam edelim. Buraya imaj gelecek dedik. Bunun için şurada bir imaj için bakalım. Flutter image src diyelim arkadaşlar. Image set eklemek istediğimizde biz URL ekleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden URL'de gidelim. Bu şekilde bir imaj ortaya çıktı. Bunu burada kullanabiliriz. Cumhurbaşkanı diyelim. Şöyle görselden.
Görüntü adresini alalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir şey çıktı ortaya arkadaşlar. Bakalım content scale. Şurada bir fit alıyor galiba arkadaşlar. Fix. Evet. Content size'ını fit belirliyormuş Image Network'ünün. Bu şekilde bir haber için yapımızı kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burada bir row attık arkadaşlar. Bir tane daha row atarsak bu şekilde bir alt alta geliyor. Ama bunu biz arka arkaya bu şekilde atmamız çok iyi bir şey değil. Bunun yerine Flutter list view count item size diyelim. Bunun için farklı bir yapı var. Bakayım şurada var mı bundan? Evet, list view builder. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Bu bir item'ımız varsa bu item'a göre bizim yapımızı şekillendirecek. Onun için buraya bunu atıyorum. Şu row'umuzu da şuradan alalım. Şu list view'imizi silebiliriz. Row'umuzu gelip şuraya koyduğumuzda bizim yapımız çalışıyor. Şu an sadece şuraya bir list diyelim. Şuraya bir list. Hatta şuraya var list haber item'ımız olsun.
Evet. Nerede sıkıntı çıktı? List dedik. Send dedik. Herhalde belki şöyle bir baştan çalıştırmamızı istiyor. Evet, bu şekilde dinamik bir list view'imiz oluştu arkadaşlar. Şunu silersek, şurada bir padding verilmiş. Padding'i silersek bu şekilde yapımız oluştu. Bir tane daha buraya eklersek 3 tane oldu. Gördüğünüz gibi bir save kabul etmedi. Run, tekrar bir run ettik. Şimdi burada datayı tabi hardcode olarak içine bastığımız için böyle bir yapımız olmadı. Kontrolümüz olmadı. Ama istersek şöyle bir model oluşturup haber diyelim. Hatta bir önce folder atalım. Models diyelim. Haberi içine atalım. Bunu hazır bir kodumdan alacağım arkadaşlar. Şurada. Evet. Ezbere gideyim biraz. Arkadaşlar, bu yapı JSON'dan veriyi çekmek istersekle alakalı bir şey. Şu an bir JSON yapımız yok ama o yapıyı hafiften kurmak istiyorum. Şimdi geldik, bir haber modeli oluşturduk arkadaşlar burada. Bir ID ve title değeri alıyor. Burada da bunu haber yaptığımızda şu şekilde ekleyebileceğimi düşünüyorum ama ekleyemezsem şurada var haber.
Bu şekilde haber 1, haber 2, haber 3, haber 2, haber 3 oluşturabiliyoruz arkadaşlar. 2 yapalım, 3 yapalım. Burada da liste add'le haber 1, haber 2, haber 3. Gördüğünüz gibi oluşturup burada 3 tane haberi, tabi her run ettiğimizde burada haber içini dolduracağı için şöyle yaparsak 3 tane haberimizi ekrana vermiş oluyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. İsterseniz bir sonraki videoda artık yavaştan dinamikleştirebiliriz. Bunun için veri tabanımıza bağlı veri tabanından veriyi çekeceğiz. Bu şekilde gidersek daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Gelin o yapıya geçelim. Videoyu şu an burada bırakalım. Source tree'den gidelim. Diğer commit'imizi atalım. Haber modeli oluşturuldu. Haber list yapısı dinamik hale getirildi. Diyelim, commit diyelim. Bu şekilde bırakalım. Tablo app domainimdeki, sunucumdaki sitede bir tane tablo oluşturalım. Veri tabanı oluşturalım. Tablo oluşturalım. Bağlanalım. PHP API yazalım. Veriyi buradan çekelim. O şekilde dinamik bir hale getirelim derim. Daha güzel gider. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.